Gel. Arabayı çalıştır. Gördün mü? Araba çalıştığında cevap yoktu. Sebebini biliyor musun? Ön tarafa gidelim. Bak, bu far yanıyor. Bu, akünün gücü olduğunu gösteriyor. O zaman arızayı nerede olduğunu anlayacağım. İşte bu. Buna eksantrik mili pozisyon sensörü denir. Bununla ilgili bir sorun olduğunu düşünüyorum. Hadi söküp inceleyelim. Konektörü ayır. Sonra bir tork tornavidası bul. Üstteki vidayı sök. Sonra bunu çıkaralım. Tamam. Bak, burada çok fazla çamur var. Ateşi açtığımda tepki vermemesi şaşırtıcı değil. Şimdi bunu temizleyelim. Şimdi temizlendi. Sonra tekrar yerine takalım. Arabayı çalıştır. Bak, bir başarı. Tekrar dene. Yine başarı. Güç çok güçlü. Sorun tamamen çözüldü. Nasıl? Öğrendiniz mi? Beni takip edin. Her gün arabalar hakkında bilgi edinin.